Nereye geçineceksin? Nasıl geçineceksin ki? Geçinebiliyor muyuz? Mümkün mü?
Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Vallahi bilmiyorum. Bana baştakiler.
Vallahi onların sorumluları belli. Sorumluları belli. Bunu Kılıçdaroğlu'na soracaksınız ve onun yandaşlarına. Sorumlular onlar.
Kılıçdaroğlu yüzünden mi abla ekonomi kötü?
Aynen öyle, bütün yandaşları aldı her şeyi. Yani gıdayı bir defa dörde katlattı. Ha, Cumhurbaşkanı böyle vurulmaz. Eğer indireceksen güzel bileğin hakkıyla indireceksin. Gerçekten kendine güveniyorsan bilek hakkıyla indireceksin. Öyle ekonomiyle ya gıdayla başka şeyle vurulmaz. Bu şekil olmaz.
Benzine Kılıçdaroğlu mu yaptı abla zamı?
Ya benzini de artık hani ya Cumhurbaşkanı da hatası olabilir. Ben hatası yok demiyorum. Sade onu savunmuyorum ama dediğim gibi şu anda bu hale gelmemizin sebebi Kılıçdaroğlu'dur.
Neden abla Kılıçdaroğlu iktidarda değil ki?
Aynen öyle, aynen öyle. İktidarda değil de işte yandaşları kendi gibi ekonomiyle, gıdayla bizi vuruyor.
Ne gücü var abla Kılıçdaroğlu'nun?
Vuramaz, vuramaz. Boş ver. Yandaşları çok onun. Yandaşları çok.
Niye denetlemiyor peki?
O daha çok. He?
Hükümet neden denetlemiyor başımızdaki?
Denetliyor, denetliyor. Sen merak etme. Hükümet yani denetliyor ama işte ne yapsın?
Denetlemiş hali mi bu?
Hangi biriyle uğraşacak? O kadar düşmanımız var ki, o kadar içimizde hain var ki.
Uğraşamıyorsa başkası gelecek uğraşacak abla.
O kadar hain var ki içimizde. Tamam mı? Hangi biriyle artık yani bilmiyorum ama bunlar hep bitecek, bitecek.
Kim abla o hainler?
Bitecek. Hainler ise çok iyi biliyorsunuz. O altılı grubu çok iyi biliyorsunuz. Bir de onun yandaşı var.
Ne hainlerini gördün abla?
Anladın mı? Hepsi haindir. Hepsi hain.
Nasıl değerlendiriyoruz?
Abi ekonomi bitmiş abi, çökmüş ve düzelmez de yani. Bu kafayla düzelmez.
Sorumlusu kim abi?
Abi sorumlusu bugünkü bizi yönetenler, iktidar.
Oy verdi mi daha önce?
Hayatta oy vermem onlar abi. Hayatta oy vermem. Bugün bizi yönetenler 6. filo geldiği zaman oraya 6. filoyu kıble yapanlar ve hatta 1 Mayıs'ı komünist bayramı diyen zihniyet bizi yönetiyor. Bakmayın 1 Mayıs'ın böyle güncellendiğine. Durum kötü, iyi değil. Yani bir çuval laf etmeye gerek yok. 1918 yani 2-3 sene önce emekliye bir ikramiye verdiler. O verilen 1000 liralık ikramiye ile 800 tane ekmek alınıyordu. Bugünkü verilen 1100 liralık ikramiye ile 200 tane ekmek alabiliyorsun. Yani biz ileri mi gittik, geri mi gittik? Fakirleştik mi yoksa yerinde mi sayıyoruz en azından? Bu işi bitti abi, ben kan ağlıyorum millet sokaklarda. Anlatabildim mi? Durum iyi değil.
Peki abi Melih Gökçek açıklama yaptı. 6 milyon dolarlık jelibon rezervesi bulunmuş.
Abi nasıl bir jelibon madeni ise bu Polatlı'nın arka tarafında da bulunmuş. Abi işte bu, abi bizi yöneten işte bu zeka. Bu ülke kalkınabilir mi?
Bunların hepsi Fethullah Gülen'in torunları. Fethullah Gülen'in piçleri bunlar. Onun gibi yüzlerce var. Bu ülkeyi idare ediyor. Benim yaşım 74. Neler neler gördüm. Diyorlar ki Ecevit zamanında kuyruklar vardı. Ya Ecevit zamanında ambargo vardı ya. Daha sonra diyorlar ki İstanbul'da bir zamanlar çöp dağları vardı. Yahu emeğe saygılı olun. Temizlik işçileri İstanbul Belediyesi'ne bağlı temizlik işçileri 2 ay süren bir grev yaptı. Bu grev sürecinde çöpler toplanmadı. Abi şimdi bu eyleme ben şapka çıkartırım. Adamlar hakkını, ekonomik, demokratik haklarını aramak için eylem yaptılar. Bunu bahane etmeyin ya. Vay çöp dağları yığıldı falan. Yığıldı evet. Bak bir şey daha söyleyeyim. Şimdi İtalya'nın çok turizm kenti Bari. Yani sanırım harita olsa da bu şeye çok yakın. İtalya'nın tamamen güneyinde bir turizm şehri. Burada da grevler yapıldı. Uzun süre grevler yapıldı biliyor musun? Her taraf çöp dağları yıkıldı. Ve millet belediye başkanına kafa tutmak, eleştirmek yerine destekledi biliyor musun? Bizde tam tersi abi. Nasıl bir şey bu ya? Ya adam, işçiler grev yapmış arkadaş. Çok ucube bir, yani ben de arkadaşlarım vardı o eyleme katılan. Ben de destekledim. Çok farklı bir ücret zammı istediler. Haklı olabilirler. İstediler. Ve bundan dolayı belediye de haklı olabilir. Bu ücret zammını çok görmüş ve grev şeyini, süresini uzatmış. Ama bundan dolayı da çöp yığılmış. Ya buna bahane etmeyin ya. Başka bir şey üretin. Başka bir bahane bulun yani. Neyse çok konuşmaya gerek yok yani.
Peki erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
Abi,
Kim bizi refaha kavuşturabilir, saadete ulaştırabilir?
Tayyip Erdoğan'a karşı kim adaysa elbette ki ona vereceğim. Anladın mı? Yani
Sen kimi görmek istersin abi? Var mı bir adayın mesela? Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Muharrem İnce.
abi ya şimdi Mansur Yavaş geçmişti, biraz geçmiş çok gerilere gittiğimiz zaman Mansur Yavaş'ın da yanlışları var. Mesela sola karşı çıkan bir adam. İmamoğlu da daha yeni yeni tanıyoruz. 5-6 seneden bu tarafa duyuyoruz. Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan beri. Ya o zaman bir gelsin ama kesin kes ben bu iktidardan kim aday olursa olsun ister Tayyip Erdoğan veyahut da Tayyip Erdoğan'ın gösterdiği adaya hayatta oy vermem. Vermedim, vermem. Ya zaten bugüne kadar ben sağa oy vermedim ya. Hayatta oy vermem ya.
Evet.
Ama tartışıyoruz böyle de yani körü körüne de tartışanlar var arkadaş.
Evet abi, cennet gibi ülke ne hale geldi.
Bizi üzen bu ya. Ya abi çok eğitimsiz ya. Türkiye'nin en büyük sorunu cahillik biliyor musun? En büyük sorunu bu. Bu insanlar cahil olmasa bu kadar körü körüne gidip şey yapmazlar ya. Yani hani bizim küçüklüğümüzde işte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş falan vardı.
Bağlanmazlar peşinden bırakmazlar.
Ya bakıyorum herkes Beşiktaşlı olan, ben de Galatasaraylıyım dedim ya. Abim dedi ki ben de Fenerliyim anasını satayım. Sonuna kadar da savunuyorduk. Yanlış da yapsa. Bugünkü sistem aynı öyle. Ya yanlış yapıyorsa babanın oğlu değil. Şurası yanlış, burası doğru de. Yani şu hele hele geçmediğimiz otoyollar, geçmediğimiz köprüler bu ülkeyi batıracak ya. Anlatabildim mi hocam? O şehir hastaneleri falan, yatmadığımız hastane falan bu ülkeyi batıracak, ben sana söyleyeyim. Şimdi ya arkadaş, şimdi adam köprü yapacak. Devlet bankaları kredi veriyor. O parayla adam köprü yapıyor. Ya bu köprüyü sen yap. Sen yap, hiç geçiş garantisi verme, gerek yok buna ya. Ya böyle bir şey olur mu? Sen yap, özelleştirirsen gene özelleştir. Ama çok az sayıda müteahhiti zenginleştirmek için böyle bir sistem uygulamışlar. Türkiye'de hemen hemen bu sahne sık sık ihale kanunları falan da değiştiriyorlar ya, çok az sayıda insan için. Yani daha biraz farklı konuşacağım ama konuşamıyorum. Ne olur ne olmaz yani.
Teşekkür ederim. Abla nasıl değerlendiriyoruz? Geçinebiliyor muyuz?
Geçinemiyoruz. Halk ekmek almaya gidiyorum. Hangi kanalsınız siz?
Kanal Dünya abla. Sorumlusu kim abla bu ekonominin?
Başımızda kimse odur.
Oy verdi mi daha önce?
Bilmiyorum.
Peki erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abla?
Vermiyorum. Bu şekilde ekonomi zorluk yaşıyoruz. Vermeyeceğim.
Teşekkür ederim. Ekonomiyi soruyoruz efendim. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyorum? Sizce nasıl değerlendirmeliyim? Çok kötü.
Sorumlusu kim?
Sorumlusu kim? Ya bence halkın da bunda payı var. Tabii ki hükümetin de payı var. Yani bunda tek bir suçlu aramak bana çok doğru gelmiyor.
Halkın nasıl payı var efendim?
Sonuçta seçimlerde oy verenler bizleriz. Yani gerçekçi olalım.
Bu şekilde var payı.
Bence var.
Peki erken bir cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunuzu kime verirsiniz?
Bu konuda fikir beyan etmek istemiyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs>